Merhabalar ve hoş geldiniz. Ben size bu videoda 6 tane kilo verdiren ritüeller anlatacağım. Birincisi, su içeceksiniz. Günde mutlaka 2-3 litre arası su içeceksiniz. Neden? Çünkü bazen sanki aç oluyoruz ama aslında susadık. Ve midenizi su ile doldurursanız daha az yemek yiyeceksiniz. Su da zaten çok sağlıklı bir şey. Su içiyoruz. İkincisi, bir yemekten sonra özellikle o şeker krizleri böyle bir öğlen yemeğinden ya da akşam yemeğinden sonra geliyor ya, o zaman ne yapacaksınız? Hemen dişlerinizi fırçalayacaksınız. Benim için gerçekten her zaman çok faydalı oluyor. Çünkü diyorum ki ay şimdi 3 dakika uğraştım, hani bir çikolata parçası için bir daha fırçalamayayım. İkinci kural buydu. Üçüncüsünde sizin hedefiniz, yani atıyorum belki 3 sene önce çok fittiniz, çok sevdiğiniz bikinili bir fotoğrafınız varsa onu direkt buzdolabına yapıştırın ya da aynaya yapıştırın. Hedefinizi de yazabilirsiniz. Hani sizi motive eden bir şey ya aynaya ya da buzdolabına yapıştırın. Tamam mı? Ondan sonra başka ne var? Sağlıklı besleyen, benim gibi sağlıklı besleyen bir kişiyi takibe alın. Instagram o konuda gerçekten çok harika bir şey. Ben mesela storylerde her zaman yediklerimi paylaşıyorum. Siz de işte böyle sağlıklı besleyen birini takip ettiğinizde ondan ilham alıyorsunuz, motive oluyorsunuz. Başka arkadaş, bu son noktamız. Kendiniz bir arkadaş bulun. Onunla konuşun, hedefinizi anlatın. O arkadaş sizi biraz kontrol etsin, tamam mı? Hani yalnız kalmayın, hani ona biraz hesap verin. Bütün bu 6 noktaya uygulanırsınız, kesinlikle çok çok iyi sonuç alacaksınız. Ama onları bir ritüel haline getirin, o zaman olacak. Bol şans.